Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Hızlı bir şekilde maçlar başladı. Bazıları artık hızlı bir şekilde size birkaç maç vermeye çalışacağım tahmin olarak. Hızlı yüklensin video, kısa bir video olacak. Hızlı yüklensin ve izleyebilirsiniz, kullanabilirsiniz diye başlıyoruz arkadaşlar. Bizim Beşiktaş maçıyla beraber Beşiktaş Tirana karşısında Fenerbahçe'nin galibiyetinden sonra en az bir handikaplı kazanır diyorum. 1.40 orandan kullanabilirsiniz. Beşiktaş'tan farklı bir galibiyet Tirana karşısında bekliyorum. En az 2-0 olur. Fazla da gelebilir. İkinci maçımız Belçika takımı Club Brugge, Danimarka takımı Aarhus'a karşı Club Brugge kazanır 1.60 oran. Bunu da kullanabilirsiniz. Club Brugge çok daha güçlü takım ve kendi evinde bu maçı kazanacaktır. Bu yıl iyi sezon geçirmedi ama konferans ligine mecbur gruplara kalma durumları var. Üçüncü maçımız Hapoel Beersheva Panevėžys maçı. Hapoel Beersheva kazanır 1.50 oran oynayabilirsiniz. Dördüncü maç Avusturya Viyana Banja Luka Bosna Hersek takımı en az bir handikaplı Avusturya Viyana kazanır 1.40 oran. Avusturya Viyana farklı bir galibiyet almasını bekliyorum. Beşinci maçımız Lech Poznan Kauno Žalgiris maçı. Lech Poznan en az bir handikaplı, en az iki farkla kazanacak bu maçı 1.30 oran. Bunu da kullanabilirsiniz. Ve altıncı maçımız Shkupi Levski maçı. Makedon temsilcisi Bulgar temsilcisine karşı bu maç berabere biter arkadaşlar. 3 orandan kullanabilirsiniz Shkupi Levski maçını. Kupon olarak da söylüyorum hızlı bir şekilde. Beşiktaş Tirana maçı bir handikaplı, en az iki farklı Beşiktaş yensin 1.40 oran alabilirsiniz. Ve Club Brugge Aarhus maçı 1.60 oran Club Brugge kazanır. Onu da kullanabilirsiniz. Bu iki maçı kombinlediğinizde 2 orandan kazanırsınız. 2 ve üzeri orandan kazanırsınız. Ve diğer kombinimiz ise Avusturya Viyana Banja Luka maçı bir handikaplı Avusturya Viyana kazanır 1.40 oran. Lech Poznan Kauno Žalgiris 1.30 oran Lech Poznan bir handikaplı kazanır alabilirsiniz. Ve Shkupi Levski maçı berabere 3 oran. Bu üçlüyü de kombinlediğinizde 5 ve üzeri orandan kazanma şansı elde edersiniz. Bir beraberlik maçı ekleyerek Shkupi Levski'nin sağlam bir beraberlik maçı olduğunu size öne sürüyorum. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kısa bir videoyla yine de size yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım izlersiniz, oynarsınız ve kazanırsınız. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.